YouTube'da ge- gezerken şöyle bir video gördüm. Böyle geliyormuş. Yani durun bakın, ben kalemle size göstereyim. Böyle geliyormuş. Şimdi bunu biz yapacağız. Hadi bakalım. Ama Nulls Brawl oynuyordu. Nereden anladığını derseniz izleyelim yine.
Sence bu
Durun bir dakika. Kalem. Şurada nulls nokta G G yazıyor. Neyse şimdi biz deneyelim. Ama sonra Nulls Brawl'sa da girebiliriz. İlk defa gerçek Brawl Stars hesabımı göreceksiniz. Ben sizden habersiz kupa kastım bu arada. Bakın <laughs> sizden habersiz kastım bu kadar kupayı. Ana ben niye buraya gittim? Dükkana gireceğim. Şunlardan gelmiş. Dur şunları. Bunlar çok önemli benim için. Nedense yani. Ah. Kilitli. Ayıncı rozeti açıldı. Altıncı adımda. Açıldı. Kiti niye böyle yaptınız? Kit niye böyle şu anda? Ana lan lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Bu iyice çok kötü oldu. Lola mı? Lola. Lola'yı ben çok seviyorum. Hadi başı. Şimdi yaparım. Games yazdım. Bunun olacağını biliyordum. Ama ben Nulls Brawl'da deneyim. Çünkü o Nulls Brawl oynamıştı. Bir dakika. Şey seçeyim. Tam böyle olsun. Lola'm benim be. Çok seviyorum Lola'yı. Lan çüş.
Tamam sen Lola sen öyle diyebilirsin ama ben şu anda elmas şoku yaşıyorum. Bu ne? Tam bu kadar da. Şu kadar yani bu. Bu ne? <laughs> Abi bu ne lan? Abi ben Abi ben anlamadım. Ve de şunun ikisi ne kadar pahalı ya. Şunun ikisi şunlar şu hatta yine kalemden gösterelim. Sen şurada dur ver. Şunu da şuraya. Şunlar en azından ucuz bunlar. Şunlar bunlar. Ya ben yuvarlağı tam olarak yapamıyorum. Şu beş krediyi de alalım. Bir işe yaramayacak ama alıyoruz işte. Ne yapalım? Neyse şimdi Nulls Brawl'da deneyeceğiz. Acaba yorumdakiler anladı mı Nulls Brawl olduğunu? Olduğunu. Burada ben niye bu saatte uyumadım? Bilmiyorum. Uyumadım. Lan niye bana kızdın? Neyse. <laughs> Arkadaşlar bir şey olmadı, bir an gülesim geldi. Ama bunu silersem bu gidiyor. O zaman boş ver. Neyse bari oyun oynayalım. Dur. Kayri yazmaya utan. Ay yazmaya üşeniyorum demiştim. Hala diyorum. Şunu normalde kullanıyordum. Neyse arkadaşlar hesap şey yapsak. Boşa gitmesin zaman en azından yani video çektik. Hesap şey yapmayalım ama kupa kasalım. Gerçek Brawl Stars'da. Brawl Stars'ta dedim. Bir de bizim öğretmen Brawl Stars oynuyor. Bir gün sınav olduk. Sınavda ses geldi. Brawl Stars sesi. Sonra kıstı böyle. Böyle bakın göstereyim. Şöyle kıstı. I'm a Frols. Acaba bu saatte işsiz gibi oynayan var mıdır? Bakın yarın kulübün. Nimi? Sus ya. Elif yarın bize geleceğim. <laughs> Ne diyorsun sen?
Arkadaşlar beş yüz kredi geliyor galiba. Altını aldıktan sonra onu alalım. Hem bir de açarız. Edgar geldi yine. Edgar'lara acayip sinir oluyorum. Hele şeyden dislike atıyorlar. Ben de şu iki emoji var. Ama Edgar'lar güçlüdür. Edgar'lar. Dilim dönmüyor. Edgar. Ha, Edgar'lar. Edgar. <laughs> Edgar'lar. Gel lan. Ben öldüreceğim. Aramaya. <laughs> Aramaya kızım da aramaya. Aramaya niye yayınlanmıyor? Ben seviyordum. Oha, bu kadar canım olamaz. Dur hatta canım size göstereyim. Bu kadar canım olamaz. Yani şaka yapıyor. Neyse hadi başlayalım. Canım gerekirse oraya gidin canlarım. <laughs> Ya hadi be, ne korkak çıktın. Hakikaten niye bu kadar aramaya yine mi geldin? Şu ana yirmi yük alalım. yirmi yük tamam. yirmi bir yük olduk. Ne kadar bir YouTuber bu, Brawl Stars YouTuber'ı gibi konuşuyorum. Kazandık. Emojimizi atalım. Emojimizi. Yani şu var değil mi? O kaç gün sonra gidiyor lan? Ona göre oynayalım. Hadi be, güzel güzel bir melodi ya da şey çıkabilir. Aa hayır. Hadi bunlar. Oho! Çüş! Allah'ım, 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 Allah'ım. Lan kalbime iniyordu. Bir basış, ba ay dilim dönmüyor. En son çıktı. Bir basış taşı alırım hadi. Pembe kostüm geldi. İyi. Güzel. Bana göre güzel. Bir yanda var ya kalbim of oy. Lan gidiyordum ha. Üç kostümümüz oldu. Gidiyordum ya. Allah'ıma kavuşuyordum. Bitmesine dokuz saat kalmış, yapalım. Bu görevi de yapalım. Yapmazsak gidiyor. Onu yapalım. O yüzden ben kişi öldürmeye çalışacağım. dokuz saat bence çok, dokuz saat. Yaparız. Arkadaşlar ben de, ben de işsiz gibi şey yapmışım. Kalkmış. Keşke Melody ya da Drake çıksaydı. Çok mutlu olurdum o zaman. Ama çıkmadı. İnşallah bir gün daha efsanevi çıkar. Burada arkadaşlar bu bana bu hesapta çıkan birinci efsanevi.
Her ay baş sonu geliyor galiba. Çünkü bugün sonu geldi. Bir de kalbime iniyordu. Eskiden gizemliden mi, efsaneden, efsaneden mi şey çıkarttım Lola. O zaman Lola main oldum. Bu neymiş böyle? Ha. İnşallah bundan gizemli çıkar ve benim. O mistik karakteri Lola ve Melody'den biri çıkar. Oy. Arkadaşlar hala efsaneviden şey değil mi ya? Kalbim böyle çok şey oluyor. Arkadaşlar böyle hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü zaten çok şey oldu. Yoksa iki şey oluyor. Video geliyor. O yüzden birazcık hızlı olayım. Görevi bitirdiğimiz anda video bitecek. Şöyle ben de hızlı olmaya çalışıyorum. Ki arkadaşım da yok edelim. Lan! Öyle çıkılır mı? Burada iyi güzel bir yıkadık. Hayır. Aklıma bir şey geldi ama ben doğunca yapacağım onu. Çok güzel bir şey. Ayrıca reklam değildir bu arada. Annem banyoya, Jesse var ya, annem banyoya dedi. Koştum hemen çiftçi. Talin varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık. Saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Benim işsizlik şaka mı? Aldık. Hadi bundan... Lan ne, ne kadar şanslıyım ben. <laughs> Sözümü geri alıyorum. Hiç şanssız. Şanssız. Burada P M'de bakarsanız bunu kendi elleriyle vermiş, almış. Ama benim en beğendiğim kostüm bu olamaz. Sevmiyorum.
Not tough enough. The queen is in the castle.
Not tough enough. Wham, bam, here comes Evil Pam.
Burada birazcık lafları şey oluyor. Hani pem bizim pem ya öyle bir.
My tools ain't for fools.
Ha.
Don't be crying. Wham, bam, here comes
Mesela bu sözü ne olur da birazcık böyle kaba gibi.
Here comes Evil Pam.
Bak böyle.
The queen is in the castle. I'm magic.
Neyse ben çok boş yaptım. Uf. Herkese saldırmaya çalışacağım bu arada. O görev giderse ben... <laughs> Gelin. Gelin lan buraya. Korkmuyorum sizden oğlum. Canın var, başım var. Gelin lan. Gelin keserim ki. Şöyle. Bu kadar basit yani adam alma yolu. Hayır, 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 hayır. Allah. Şu anda şeye vuruyor. Ee, battaniye. Yumuşak çünkü. on üç olmuş, hemen yapalım. Şuraya bari can şeyimi atalım da. Kırmayın. Allah'ım. İki kişi almıştınız. Lan ne kadar şey çıktı. En de şey. En destansı. En sonunda şey çıkacak, gizemli. Karakter çıkacak. İki saniyelik şok. Mesela ben Lola çıktığımda şöyle kaldım. Yok ya. Ben bir rüyadayım dedim ama sonra olduğunu öğrenince böyle çok mutlu oldum. Al. Ya yemin ederim. Bir gün boyunca yeşile dokunmak yasak. O sırada yükleri alan ben. <laughs> Yani burada hiç kimse mi olmuş? Şurada var emin. Taret varmış ya. Ya ben birini öldüremedim. O kötü. Pam'in belki bu maçta iyi olacağını sanırım.
Champion Server. Yeah. <laughs> Lan ben de giyeceğiz. Kırk şey. Ha ha ha. En son biri nefes alsa onu şikayet edeceğim. Hmm. Hadi bakalım başlayalım. Hayırlısı. Bir de bakar mısınız? on altı şey yapmış. Ya Angela'yı kolay alırız zaten. And the Pearls. <laughs> Bir anda çıkınca kesin altına sıçmıştır şey. Ya niye ses çıkartıyorsun? Allah'ın belası. Hayır ölemem. Ölmek için daha çok gencim. Hadi hadi hadi. Yes be. Alacağım zaten Angelo'da. Hiçbir şansın yok Angelo'ş. Varmış lan. Angelo'ş. Ne oluyor lan Angelo'ş? Gel biraz. Adı hem Sigma'ymış. Aynen çok Sigma'sın. Aldım iki savaşçısını. Ağla. Ağlama ağlama. Ölsem bile iki karakterim var. Çok şanslıyım. O yüzden. Hmm. Öldür lan. İki karakterim var. Ne olacak? Öldür. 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 Öldüm ki. Ya bu kadar kolay olmasa şaka mı? Lan adam nasıl kaldı? Oynamak istemiyorum ama şunu almak istiyorum işte. iki yüz düşman ne be? Soygun oynayalım ha. Harita, haritaya ha, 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 haritaya bakmadan böyle böyle kendi kasama şey vereceğim.
Kendi kasımı yıkıyorum şu anda. Ya tik, yemin ederim tik diyeceğim seni. <laughs> Tik, seni tik diyeceğim. Çok iyi yapacağım. Arkadaşlar galiba alamayacağız o emojiyi tabii. Neyse, hakkıdır hakkı tafam. İstiklal Marşı korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocağı. O benim milliyetimindir ancak. Çarpma kurban olayım. Ey naz, ey, ey nazlı hilal, kar, kar aman ırkı, ırkıma bilgür vereyim. Ne bu şiddet ne bu celal. Arkadaşlar canınızı da buradan doldurabilirsiniz. Ben koydum. Öleceksiniz. Kafası gitti. Bu niye burada bu arada? iki yüz. Arkadaşlar neyse bay bay, ben oynayayım, siz sıkıldınız, bay bay hadi. Pardon, burada size bir şey diyeceğim. Ben oynayacağım, size de gösteririm. Hadi bay bay.